Hafsa, seninle bir oyun oynayalım mı?
Hı hı.
Ben şimdi bu abur cuburları saklayacağım. Tamam mı? Sen de bunları bulduktan sonra bir tanesini seçip yiyebilirsin.
Evet.
Çünkü sen güzel güzel kahvaltını yaptın. Bu yüzden bir tane abur cuburu hak ettin.
B B B B B B B B.
Evet, kaç tane abur cubur var orada? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane abur cubur. Bir tane çilekli kek, bir tane çitos, bir tane gofret, bir tane kek, bir tane daha çitos. Hadi bakalım. Şimdi ben bunları saklayacağım, tamam mı? Hemen arkanı dön bakayım. Arkanı dön. Dön arkanı. Arkanı. Evet. Böyle kalmanı istiyorum, tamam mı? Şu şekilde. Şöyle. Şöyle kalmanı istiyorum. Sen bu şekilde dur. Ben şimdi abur cuburları saklayacağım. Tamam. Şimdi bakma. Ama sanki bakıyor gibi biraz. Bakma, tamam mı? Bir tanesini sakladım. Bakma. Dur. Bir tane de şöyle. Az kaldı. Dur, açma gözünü. Açma gözlerini. Bir tane de şuraya koyalım. <laughs> Bir tane de.